Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Anadolu Vakfı burs başvuruları başladı. Bu videomuzda da bu bursa kimler başvuru yapabilir? Başvuru nereden nasıl yapılmaktadır? Bursumuzun süresi ve miktarı ne kadar? KYK bursu alanlar bu bursu alabilir mi? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle KYK'dan burs alan arkadaşlar veya başka kurumdan burs alan arkadaşlar Anadolu Vakfı bursuna başvuru yapabilirler. Fakat Anadolu Vakfı bursu çıkarsa tercih yapmanız gerekmektedir. İkisinden biri alınabilir, ikisi beraber alınamamaktadır. KYK kredisi alan arkadaşlarda herhangi bir sıkıntı bulunmamaktadır. KYK kredisi ve Anadolu Vakfı bursu beraber alınabilir. Gelelim başvurulara. Başvurular Anadolu Vakfı resmi sitesinde yer alan başvuru formunun online olarak doldurulmasıyla olacaktır. Başvurular 1 Eylül'de başladı ve 30 Eylül'de sona erecektir. Başvuru linkini ilk yoruma bırakıyorum. Online başvuru yapabilirsiniz. Sonuçlar Aralık ilk haftasında açıklanacaktır. Bursumuzun miktarından bahsedecek olursak da bursumuzun miktarı geçen sene 3500 TL idi. Bu sene burs miktarının 4500 TL olması beklenmektedir. 9 ay boyunca karşılıksız olarak verilmektedir. Yani geri ödemesiz bir burstur. Olarak ise kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekmektedir. Devlet üniversitelerinde veya vakıf üniversitelerinin %100 burslu bölümlerinde okuyor olmanız gerekmektedir. Ön lisans öğrencileri, açık öğretim öğrencileri, uzaktan eğitim öğrencileri Anadolu Vakfı bursuna başvuru yapamamaktadırlar. Ayrıca yeni kazanan öğrenciler bu bursa başvuru yapabilir. Yeni kazanan öğrenciler ve hazırlık okuyan öğrenciler öncelikli olarak burslardan faydalanırlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca burslardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.